Göbelek sezonunu açtım arkadaşlar. Çaşır göbeleği. Maşallah. Şu ufakları da bırakayım ama çıkar mı acaba? Genelde çıkmaz ama şunu da alayım, neyse bir daha nereden geleceğim buraya. Şunu biraz daha büyükten alayım arkadaşlar. Bu çok değerlidir. Evet. Daha fazla da dipten alınabilirmiş. Alalım alabildiğimiz kadar. <laughs> Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sürüler birleşti. Bir hantal yok şu an, bir beş on tane hayvan yok. Gerisi birleşti. Dövüş, kavga bol. Hayvanlar böyle ilk defa karşılaştığında herkes birbirinin gücünü test eder. Kim kime gücü yetiyorsa liderler belli olur. Tosunlarda boğasak falan varsa onun peşine düşer. Hantal gelmedi kerata. Gelse iki höörürdü şuralardan. Boğasamak isteyenler boğasar artık. Tosun yiyordu buradakilerin içinden. Bolca tosun geldi şimdi. Bir tane şu kötü vardı, o da. Erkeklikten haber yok daha onun. Kızım kıvırcık, kendi yavrunu artık yetiştirmeye bak ya. Salla başkasının yavrusunu.
Macera devam edecek arkadaşlar. Ben de bugün menüyü değiştirdim arkadaşlar. Her gün mantar olmuyor. Değiştirmek lazım. Tiksineceğiz mantardan yoksa. Patatesin etinden kavurma yapayım dedim ben de bugün. Canı çekenler et alıp gelebilir buraya. Böyle etsiz gelmek yok. Kavgada sıkıntılı anlar da yaşanıyor arkadaşlar. Bir tanesi devrildi. Buzağlı düvenin. Kafasında da o beklediği için şey yapamıyordu hayvan. Geç. Kavat. Kalksana hayvan. Bir tur at şuradan ya. Dur sana bir tur attırayım dur. Ters yere devrilmişsin. Böyle kalkmayacaksın. Böyle kalkacaksın. Hiç kapatsana ha. Bir de ona çöküyor daha. Sen yavrulusun, ona buna çok fazla çatmayacaksın. Daha gövdene yeni yeni can yürümeye durdu. Heh. Artık gece sabaha kadar herhangi bir sesten bir öte hörür, bir ber hörür. Benim köpek bu işte arkadaşlar. Sana iyi bir köpek lazım diyorsunuz. Öyle ayıyla mücadele edecek köpek öyle tek başına yok. Ama bu tek başına verebilir mücadelesi.
Vallahi koşarak gidiyor. Yeni hayvanlar gördü her an. Bunlar artistleniyor. Şimdi sürüyü bir yoklar. Ne var ne yok. Boğasak var mı yok mu? Bir gözden geçirir. Bugünlerde alınmaları iyidir hayvanların. Erkenden alınırsa erkenden doğurur. İyi olur. Geç kalırsa sıkıntı. Şu düvemiz de alındı mı ola? Kar zarar yarıya olanlardan arkadaşlar bunlar. Şu görebildiklerimin hepsi. Hayvanlar da tam yayılıma çıkmışmış. Şimdi bunun örtüsünün hepsi de döner geri. Diğer tosun da şu akbaş arkadaşlar. O da iki yaşında. Kurbana geliyordu ama daha da etlendirir, etlenir diye tahmin ettim. Bahar geç geldi. Ama etlenemedi. Etlenemese de üstüne koydu yani fiyatını. Sıkıntı yok. Yeter ki erkek malınız olsun. Evet. Hayvanlar iyi çıkmışım şöyle oraya. Tosun onların ara sıra çıkıp hiç şey yapmasam. Şöyle bakalım ortada duranlar falan. Böyle genelde hasta hayvanlar ki falan ortada kalır. Ama bunun karnı tok. Şunlar da hantalla beraber geldi zaten.
Şükür şu anki kadrom iyi arkadaşlar. Fazla bir sıkıntı yok. Genelde merayı bilen hayvanlar zorluğu gördüler. Ondan dolayı pek bir sıkıntı yok şimdilik. Evet, bu düvemizde de herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar bir frez olaraktan bahara çıktılar. İnşallah patates gibi olaraktan kışa girecekler. Gelmen hayvanlar, gelmen, gidin. Tosun iki hördü diyesin, nereye geliyorsunuz? Şu gebe kaldı bildiğim kadarıyla arkadaşlar. İlk başlarda hemen. Bu hayvanlar çoğunluğu bir ay içinde gebe kalır diye tahmin ediyorum ben. Benim bu kar zarar yarıya olan hayvanların içinde ufak olanlar falan, onlar geç kalabilir. Bakın şu düve tüysünü falan değiştirmiş. Az bir pis tüy kalmış üzerinden. Mera böyle bir şey işte. Kışın bana kızıyordunuz. O hayvanları öldürdün, bitirdin. Soğukta onlar öldü, bitti. İşte hayvanlar arkadaşlar. Günü gününden artık daha iyi olur bunların. Şu da yaz gülü. Her yeri kel olmuştu. Bir şey kalmamış arkadaşlar. Gelin yayılın hayvanlar, gelin hadi. Bunlar ilk başta birbirlerine alışana kadar birbirlerini yaylımdan alıkoyarlar. Sonra artık bir bakmışsınız burası hayvan dolmuş. Bir bakmışsınız hiçbir tane hayvan yok burada. Özellikle de sıcaklar arttığında burada gündüz vakti hayvanlar olur. Ama akşam ikindinin serinliği düştüğünde burada bir tane hayvan bulamazsınız. Bulduğunuz hayvan büyük ihtimal hastadır veya delidir. Bir problemi vardır yani. Veya başka yerlerde işte toplanma yerlerinde bu dölekler artık toplanma yeri olur. Bunlar ilk başlarda yayılırlar. Ondan sonra burası artık yayılma için uygun olmaz. Buralarda oynarlar, zıplarlar. Şu yöreplere çıkarlar yayılmak için. Şu karşı yöreplere şimdi çıktıkları gibi çıkarlar, oralarda yayılırlar. Şu dağların zirvelerine kadar çıkarlar. Şu mesela şu taşlı olan yerin ortasında bir yeşillik yer var. Son zamanlarda oralarda hayvan görüyordum ben. Hayvan yani artık keçi gibi yayılmaya başlıyor.
Benim geçmiş videoları falan izleyebilirsiniz. Bunların belki de bir ay, iki ay önceki videolarında şu hayvanlar berbat durumdadır büyük ihtimalle. Ki daha da tam yani mera şeyi, asıl verimliliği yeni başlıyor meranın. Hava soğuk gitti. Geç mera güzelleşti arkadaşlar. Şu düve bakın, tamamen değiştirmiş. Tüysünü değiştirmiş. Yanlış görmediysem bu da gebe kaldı yani ilk başlarda hemen. Bunlar boyutunu almış hayvanlar olduğu için biraz kendine gelir gelmez hemen gebe kalırlar. Buna benzer bir tane daha var, dikiş boynuzlu. O sürekli boğazlıyordu, o tutmuyor diye onu kurbanda elden çıkartmak istiyordum. Orada değil şu an. Şu da güzel bir, güzel bir mondofon melez arkadaşlar. Mera için hayvan düşünüyorsanız yani şu tarz hayvanlar bakın. Kaya gibi maldır bunlar. Şu tarz. Hakiki simental olması gerekmez. Hakiki simentalin de arkadaşlar şöyle benimkiler gibi. Şu geçen sene de yayıldı, bu sene de yayıldı. Artık bunlar da taş gibi mal oldu artık. İstediğin meraya bırak. Allah'ın izniyle yüzünüzü kara çıkartmaz. İyi bir boğa katarsınız içine. Simental ya da şarole veya limuzin veya angus et çırklardan. Mera için genelde et çırkları düşünmek lazım arkadaşlar. Süt için mera çok uygun değil. Et için düşünmelisiniz merayı. Yok ben süt de yapacağım derseniz sütünüz kaliteli olur. Ona göre müşterinizi bulmanız lazım. Belki meşakkati çok olur. Diyelim ki müşterileriniz böyle şey istiyor, doğal süt istiyor veya yoğurt, peynir istiyor. Çıkarsınız böyle meralara, yaylalara. Emeğinizi ortaya koyarsınız. Ona göre de bir fiyat biçersiniz. Alıcılarınız da ona göre şekillenir. Bakarlar ki bunun tadı farklı. Ona göre sizi bulurlar. Şu hayvanım çok zayıflamıştı arkadaşlar. Epeyce toparladı kendini şu an. Az öte git bakayım hayvan.
Boyutu iyiydi aslında bunun ama işte kışın biraz sefil olduğundan falan bir iki defa da aha, <laughs> ahı yemliğin içine düşürdüler. Hayvan pek kendine gelemedi. Şimdi arkadaşı olan alırken bunları beraber almıştım. Farklı gruplara bölünmüşler. Şimdi birbirlerine çöktüler. Büyük ihtimalle önce ha o öbürü dövüyormuş diyecektim. Yine dövdü. Şu da daha çilelenmiş, iyi, iyi olmuş da gene de bir şansını denedi ama sonra baktı olacak gibi değil. Bir ay sonra inşallah arkadaşlar bu hayvanlar etini alır. Gebe kalan kalır. Tutmayacak olan tutmaz. Artık ona göre biz de müşterilerimize seçenekleri sunarız. Deriz ki damızlık isteyenlere ha şunlar. Etlik isteyenlere bunlar. Çok da öyle kışa kadar da tutmak da istemiyorum. Bunlar artık yeterince tuttuk zaten. Eğer ki devam ettirmek istemesek tabii ki. Ortaklar ille devam ettirelim derlerse. <laughs> Şu an öyle bir şey yok da. Artık bunlar yani zaten geçen yıldan çıkartacaktık elden. Piyasa kötü gitti. Hayvanlar meraya geç çıktı. Meradan istediğimiz randımanı alamadık geçen yıl. İnşallah bu sene o kaybımızı telafi edeceğiz. Şu hayvanım da yavru attı arkadaşlar. Fit fiti bu. İlk defa bu sene doğuracaktı. Doğurdu, yavru attı. Tekrardan da hemen bir boğazaklık gösterdi zannedersem. Eti iyi olursa kurbanda da müşterisi çıkarsa bunu da çıkartabilirim elimden. Bunların günü günü tutmaz. Şu an kurbana pek bir şey kalmadı dersiniz ama o evdeki besledikleri hayvan artık belki de günden güne belki de zayıflar. Çünkü midesi artık hazmedemeyecek hale gelmiştir onun. Ama bunların öyle bir şey olmaz. Bunlar günden güne üstüne kışın kaybettiğini fazlasıyla koyar. Şimdilik durumlar bu şekilde arkadaşlar. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar eğer ki yani talep yoğun olursa şurada bir tane daha hu var. Onu misafirler için şey yapabiliriz, dizayn edebiliriz. O benim kaldığım hu da yani bayağı geniş, hangi bir şey. on kişiye kadar içinde kalabilir de yatak yani serilse. Ama dediğim gibi benim yatağım sınırlı. Uyku tulumu falan veya battaniye falan alıp gelmeniz lazım. Ben de katır var. İrtibata geçerseniz katırla çıkarırız. Huzuru bulmak isteyenler burayı bulsun.
Parayı buldum ama huzur yok diyorsanız yine beni bulun. Para yok, huzur da yok diyorsanız yine beni bulun arkadaşlar. Bir yerlerde yanlış yapıyorsunuzdur. Onu da gözden geçiririz veya siz burada tefekkür edersiniz. Kendi açıklarınızı görürsünüz. Hayat öyle sürekli yukarısına doğru çıkılan bir yer değil. Bazen enişler olur. Aynı burası gibi mesela şöyle koca bir yerin tepesine çıkarsınız. Zirveye. Ondan sonra bir inersiniz buraya. Hayat öyle inişli çıkışlı bir yerdir. Bunu da bilmek lazım. Haydi kalın sağlıcakla. Arkadaşlar yine Kur'an-ı Kerim'den biraz bahsedelim. Nisa suresine geldim. İnsanların da kafasını karıştıran bir mevzu var. Burada hemen baş ayetlerden o açıklık getiriyor ona. Okuyalım ve kafamız netleşsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbakumul-lezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevcehâ ve bethe minhumâ ricâlâ ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. Şimdi arkadaşlar bu birinci ayet, ey insanlar diyor, Allah'tan, Rabbinizden korkun ki o halakakum min nefsin vahidetin, sizi bir şeyden yarattı ve halaka minha zevcehe, ve o yarattığı şey, bu bir erkek falan değil arkadaşlar. Yarattığı şeyden onun yine zevcesini de yarattı, eşini de yarattı. Ve bethe minhuma ricalen kesira ve nisaa. Ve onlardan erkekler ve kadınlar şeklinde birçok, yani yarat, yarattığı şeyleri o şekilde yaydı, saçtı. Şimdi vettekullâhellezî tesâlûne bihi vel erham. Allah'tan korkun ve ondan isteyin. İnnallâhe kâne aleykum rakîbe. Allah sizin her halinize nigahbandır. Şimdi bizim zihnimizde ne vardır? Genelde bazı yanlış. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ayet varsa, orada hadis-i şeriflerde bunun zıttına bir şey varsa Kur'an-ı Kerim esas alınır arkadaşlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in lafızları da tevatürdür. Manası da tevatürdür. Şimdi burada açık bir şekilde ayet-i kerimede diyor ki ben sizi erkek ve kadınlar olaraktan bir şeyden yarattım diyor. Ya artık buna toprak mı dersiniz, mudga mı dersiniz, farklı bir şey, alaka mı dersiniz? Ondan yarattım diyor. Yani erkeği yarattı, onu erkeğin kaburga gemiğinden de kadını yarattı şeklinde demek yerine veya ilk başta kardeşleri çaprazlama evlendirdiler falan deyip sıkıntılı sıkıntılı mevzulara kapı açan ve günümüzde de çok sıkıntılı ilişkilere sebep olan bu kafa yapısı, akrabalar arasında diyelim ki çok sıkıntılı ilişkilere sebep olan bir zihin yapısını inşa etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu ayet açık arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya sizi bir şeyden yarattım diyor. Bu erkek değil veya kadın değil. Bir nefsin, bir nefisten, bir canlıdan, bir şeyden yarattım diyor ben sizi diyor. Yani erkeklik ve kadınlık sonra gelen şeyler. Zaten başka ayet-i kerimelerde de vardır. Ne erkeğin kadına üstünlüğü vardır, ne kadının erkeğe üstünlüğü vardır. İkisi birbirini tamamlayan iki eştir işte. İki eş. Bir ayakkabının diğer eşi olmazsa nasıl o bir ayakkabı tek başına bir işe yaramaz? Aynı o şekilde de erkek tek başına bir işe yaramaz, kadın tek başına bir işe yaramaz. İkisi bir araya geldiğinde bir şey olur. Önemli olan yani birini birbirine üstün kılmak yerine ikisinin farklı yaratılışlarda olup birbirini tamamlayan varlıklar olduğunu bilip ona göre hareket etmek lazım. Kadınların öne çıktığı yerler vardır, erkeklerin öne çıktığı yerler vardır. Kadınların şahitliğinin öne çıktığı yerler vardır. Erkekli, erkeklerin şahitliğinin öne çıktığı yerler vardır. Bunu Kur'an-ı Kerim bütüncül bir bakış açısıyla bakmak lazım. Hadis-i şeriflerde, hadis-i şeriflere de Peygamber Efendimiz'den rivayet olunan hadis-i şeriflere de bütüncül bir bakış açısıyla bakıp zihnimizin aydınlık içinde olması lazım. Zihnimiz karışıyorsa bilin ki o meseleyi yanlış anlamışız. Mantıksız geliyorsa kafanızda oturtamıyorsanız bir yere, ya Allah başka şekilde bunu yapamaz mıydı diyorsanız bilin ki işte orada Allah çünkü yapacağı şeyi eksiksiz yapar, en güzel şekliyle yapar. Sıkıntılı bir şeye gidiyorsa kafanız bilin ki orayı yanlış anlıyorsunuz. Bugün Müslümanların da kafa yapısı çok dağınık. Neredeyse bir şeyi bile doğru düzgün anlamış durumda değil. Yani Allah'ı birlemeyi bile doğru düzgün anlamış durumda değil Müslümanlar bugün. Allah'a kulluğu nasıl ibadet edilir falan bu mevzularda bile emekler durumda Müslümanlar arkadaşlar.
Helallar, haramlar konusunda bile Müslümanlar şu an zihin olaraktan net değil. Bunun bilincinde değil. Mesela bazı sıkıntılı gıdalar var. Ya yersek ne olur ki? Kara kara ölünün körü olur. Yani Allah'ın şimdi illa ki sen öldürmesi gerekmez o gıdanın. Sen Allah öyle bir şeyleri yasaklamış ki bu senin işte Allah'la olan irtibatın veya senin içine koymuş olduğu latifelerin körelmesine sebep oluyorsa ona yaklaşma diyor sana. Veya seni yüceltecekse, meleklerin de önüne çıkaracaksa seni, o dediği yoldan gidersen olacak o. Yoksa eşeği saldım çayıra, otlayıp karnını doyura, Mevlam gayra falan diyorsanız, hiçbir stratejiniz, hiçbir zihninizde bir plan, program yoksa oradan bir şey çıkmaz. Bugün Müslümanlar dua etmeyi bile bilmiyor. Allah'a yalvarmayı bile bilmiyor. Peygamber Efendimiz Allah'a yalvarıyordu ama bir taraftan da savaş stratejisinde diğer kafirlerle olan stratejilerinde en ince noktaya kadar sebepleri yerine getiriyordu. Öyle Peygamber Efendimizin yok yerden bir başarısı yoktur. Hepsinin altı doludur. Bugün de biz oralara bakmamız lazım. Kendimizi çek etmemiz lazım. Şimdi ben devam edeceğim. Buradan bir şey göstermiş olduk arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. Sizler kendiniz okuyup bir şeyler öğrenebilirsiniz.